Mustafa Kemal Paşa'nın Mebuslar Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasına karşı çıkmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Mustafa Kemal'in bu duruma karşı çıkmasının nedeni İstanbul'un başkent olması değildir. Azınlık cemiyetlerinin İstanbul'da etkili olması Mustafa Kemal'in buna karşı çıkmasında etkili ama en önemli neden ise İstanbul'un İtilaf Devletleri'nin kontrolüne 13 Kasım 1918'de geçmesinden sonra İtilaf Devletleri'nin meclise baskı yapma ihtimali ve İstanbul'da mebusların tutuklanma ihtimalinin olmasıydı. Nitekim bu endişeleri Mustafa Kemal'in doğru çıkmış, Mebusan Meclisi 12 Ocak 1920'de açıldıktan sonra İstanbul'da Misak-ı Milli kararlarını almış, bu kararların İtilaf Devletleri tarafından öğrenilmesi üzerine İstanbul işgal edilmiş ve daha sonra Meclisi Mebusan kapatılmıştır. Doğru cevabımız D seçeneği.